Dursan bir şey yapıyor.
Bugün Barışa Ses Olalım diyerek hazırladığımız deklarasyonu açıklıyoruz. Bir haftada 564 imza ile bu deklarasyonu sanatın malzemesi toplumdur. Toplumun huzursuzluğu sanatın da huzursuzluğudur. Siyasal, ekonomik sorunlar artarak sürerken kutuplaştırma ve ötekileştirme toplumsal hayatı kaosa sürüklemektedir. Bizler sanat emekçileri olarak barışın ve demokrasinin kurallarının işlediği bir ülkede üretmek istiyoruz. Bunun için de demokrasi mücadelesinde söz, yazı ve görüntü ile yer alıyoruz. Nazım'dan Yılmaz Güney'e, Sabahattin Ali'den Orhan Kemal'e, Can Yücel'den Aziz Nesin'e, Vedat Türkali'den Musa Anter'e ve nice sanat emekçisinin bu uğurda verdikleri mücadeleleri unutmuyoruz, hatırlatmak isteriz. Artık savaş, gözyaşı ve toplumsal huzursuzluğun yerine barışın, demokrasinin ve huzurun olduğu bir ülkede yazı, görüntü ve ses olsun istiyoruz. Bu dileklerimizle deklarasyonumuzu kamuoyu ve basına sunuyoruz. Deklarasyonu açıklamak üzere Sayın Ayşegül Devecioğlu'na sözü bırakıyorum.
Evet. Değerli basın mensupları, değerli katılımcılar, yazar, sanatçı, ressam, şair arkadaşlarımız, büyük emek verilmiş bir çalışmanın sonucunda ortaya çıkan bu deklarasyonu okumak bana düştü. Biz tabii yazarlar olarak, ben edebiyatçıyım, buradayız. Aynı zamanda bu memlekette kamu kaynakları bombaya, mermiye harcanacağına çocuklar okula aç gitmesin diye, asgari ücret, sefalet ücreti olmasın diye, evet huzur için, barış için, çünkü insanca ancak barışla yaşanabileceği için. Şimdi ben deklarasyonu okuyorum. Barışa ses olalım diyor deklarasyon. Barışa ses olmak için buradayız. Biz aşağıda imzası bulunan sanat ve edebiyat insanları, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılda demokratik, halkçı ve özgürlükçü bir niteliğe kavuşması karşısındaki engellere dair itirazımızı kamuoyu ile paylaşmak istiyoruz. Türkiye'nin geleceği konusunda kaygılı olan bizler, bu çoklu kriz ortamında Mütevazi bir ses olma isteğindeyiz. Keza bugün biz susarsak yarın konuşacak kimse kalmayabilir ki nitekim şimdi durum o. Bir yüzyılı heba eden Türkiye'nin yeni bir yüzyılı daha heba etmesine seyirci kalmayacak olan biz sanat ve edebiyat insanları, tüm etnik, inanç ve kültürel kimliklerinin özgürce yaşadığı, kimliklerin özgürce yaşadığı, baskılanmadıkları, pogromlara uğramadıkları bir geleceği birlikte örmeyi öneriyoruz. Yasamanın iktidarın baskısı altında olduğu, bağımsız yargının tek adam rejimi eliyle bağımsızlığını yitirdiği, laik ve özgür eğitimin çağın gerisine düştüğü, üniversitelere ve halkın belediyelerine kayyım atandığı, kadınların şiddete uğradığı, beyin göçünün had safhaya ulaştığı, gençliğin gelecek kaygısıyla ülkeyi terk ettiği bu kekre zeminde yeni bir söz söylemenin, yeni bir cümle kurmanın sorumluluğundayız. İnkar ve asimilasyondan kaynaklı sorunların çözümünde demokratik olanakların dışlandığı, şiddetin bir politika olarak sürekli güncellendiği, toplumsal ve ekonomik krizlerin derinleştiği bir atmosferde yeni bir bakma ve görme biçimine ihtiyacımız olduğunu düşünüyoruz. Başta Kürtlerin demokratik talepleri ve Alevilerin inanç özgürlüğü olmak üzere birçok insani hak ve talebi 100 yıl boyunca, insani hak ve talep 100 yıl boyunca ötelendi, çözüme kavuşturulmayıp halklarımız arasında bir ayrışma olgusu olarak iktidarlara konsolidasyon sağlandı. Halklar ve kültürler arasındaki ayrışmalar derinleştirildi. Çoklu krizlerle baskı altına alınan kamuoyu, iktidarın ağır manipülasyonu altında, Türkiye'yi kamuoyu iktidarın ağır manipülasyonu altında Türkiye'ye hükümet edenler toplumu gerçek gündeminden koparıp tali gündemle oyalıyor. Tecrit uygulamaları otokratik iktidarın elinde bir yönetim aparatına dönüşmüş durumda. Toplum ideolojik ve politik bir kuşatmanın altında. Tecrit ve savaş politikaları toplumsal ve ekonomik krizleri derinleştiriyor. Binlerce insan siyasi görüşlerinden dolayı hukuksuz olarak hapiste tutuluyor ve adeta siyasi rehine durumunda. Cezaevlerinde yaşanan ve insan haklarına aykırı tüm uygulamalar gün geçtikçe artmakta. Şu günlerde binlerce siyasi tutsak tecrit uygulamalarına karşı açlık grevinde. Açlık grevindeki siyasi tutsakların talepleri dinlenmeli, müzakere yolu ile çözülmelidir.
Bizler Türkiye'nin sorunlarını müzakere yöntemiyle çözülmesi gerektiğine inanıyoruz. 2013 yılında başlayan ve halkta büyük bir barışma umudu yaratan çözüm süreci kıymetli bir deneme olarak yaşandı. Sorunun muhataplarından biri olan Abdullah Öcalan ile görüşmeler barışmanın olanaklarını doğurmuştu. Toplumun çok büyük bir bölümünün rıza gösterdiği süreç tekrar başlayabilir. Toplumsal barış için cesaretli olmalı, diyalog kurmaktan, konuşmaktan korkmamalı. Muhatap konumundaki herkese sanatçılar, edebiyatçılar, şairler, yazarlar, ressamlar olarak açık çağrımızdır. Evrensel hukukun ve insan hukuk haklarının ortaya koyduğu koşullar dönemin siyasi temsilcileri tarafından tereddütsüz yerine getirilmeye muhtaçtır. Hükümet baskı, tecrit ve savaş siyasetinden vazgeçmelidir. Biz sanat ve edebiyat insanlarının bu fikir ve önerilerinin toplumsal barış sahipleneceğine inanıyoruz. Yaşasın barış diyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Ben sözü Feyyaz Yaman'a veriyorum.
Tekrar herkese merhaba. Bugün barış için, barışı konuşmak için bir aradayız. Ama bunu yaparken asıl kurduğumuz çerçeve sanat alanında oldu. Sanat alanından olduk çünkü sanat hiçbir zaman bu dönemki kadar büyük bir kapatılmış, büyük bir şiddet, büyük bir mağduriyet ve büyük bir haksızlık ortamında yaşamamıştı. Sesi hiç bu kadar kısılmamıştı. Hiç bu kadar kendiliğinden sessizliğe kapanmamıştı. Bütün bu durumların her birine tek tek baktığımızda görüyoruz ki sanatçıların sadece ekonomik anlamda yaşadıkları zorluklardan kaynaklanmıyor bu sessizlik. Sanatçılar evsizler, sanatçılar atölyesizler, çıkamıyor, tiyatro